Sevgili gençler merhabalar. Coğrafyaya hoş geldiniz. Güven Hoca ile berabersiniz. Bugün arkadaşlar iç kuvvetler kapsamı içerisinde yer alan konulardan volkanizmayı sizlere yorumlatmaya çalışacağım. Öncesinde orojenez dağ oluşumu, epirojenez kıta oluşumu konularını anlatmıştık. Bugün arkadaşlar volkanizma ile ilgili tecrübelerimizi sizlerle paylaşacağız. Umuyorum ki faydalı olur. Öncesinde hemen genel bir kapak sayfamız vardı. İç kuvvetlerin özünü anlatırken 4 cümlede bahsedeceğimiz kısım. Burada ne vardı? Burada iç çekirdek, dış çekirdek, sonra manto. Kızgın lavların olduğu bölüm mantonun üzerinde yer kabuğu parçalar halindeydi. Peki manto sıcak, evet. Yüksek sıcak ve basınçla beraber lavlar hareket ediyor, evet. Yer kabuğunda bulduğu faylardan, kırıklardan, çatlaklardan, zayıf noktalardan yüzeye çıkacak. İşte yüzeye çıktığı bu harekete biz ne diyeceğiz? Volkanizma. O zaman yine geldik mi aynı cümleye? Evet. Yani volkanizmanın da güç kaynağı yerin yapısı içerisindeki manto bölümü. Şimdi hemen o kısma gelelim. Volkanizma bölümüne gelelim. Şimdi volkanizma yerin derinliklerindeki kızgın erimiş lavların basıncın etkisiyle bir soru arıyorum. Yer kabuğunun zayıf kısımları. O zaman bir genel cümle vardı. Neydi o? Levhaların karşılaşma yerleri hocam. Ne ile paralellik gösteriyordu? Deprem, volkanizma, sıcak su kaynakları. Tamam işte o zayıf kısımlardan biri de levhaların karşılaşma noktaları. Yeryüzüne çıkması olayına volkanizma dedik. Tamam. Peki bu olay sürecinde yani meydana gelirken ne gibi durumlar ortaya çıkacak? Onlara bakacağız. ÖSYM'nin burada soru yaptığı bir husus var. O da şu. Bu volkanizma meydana gelirken bir yer kabuğunun alt kısmında, yerin altında olan volkanik oluşumlar olacak. Bir de yüzeyde olan. Yani bir derinlik volkanizması olacak, bir de yüzey volkanizması. ÖSYM bunu soru yaptı. Hangisi derinlik volkanizmasıdır dedi. Biz şimdi aşağıdan başlıyoruz. Yerin altından manto hareket etti. Sıcaklık ve basınçla beraber yer kabuğuna doğru sokuldu. Bakın sonra burada soğuma meydana geldi. Sertleşme meydana geldi. Buna batolit dedik. Ve Türkiye'de örnek Uludağ. Uludağ aktif şekilde yanardağ püskürmesi olan bir volkanik oluşum değil. Batolit örnek diyebiliriz. Peki hemen yan tarafta hocam manto yukarı doğru, lavlar yukarı doğru giderken böyle bir dikine damar oluşturdu. Sonra burası soğudu, katılaştı. Dike diyoruz. Bu dike'ların işte tepe kısımlarında böyle mantara benzeyen yine katılaşmalar oldu. Lakolit diyoruz. Peki hocam manto yukarı çıkarken yatay anlamda, bakın yatay doğrultuda sil. ÖSYM size bunun direkt tanımlarını soracağını düşünmüyorum. Ama batolit, lakolit, dike ve sil derinlik volkanizması yerin altında gerçekleşir. Bunu bilelim.
Peki hocam manto soğudu, üst üste birikti, birikti, birikti. Volkan konisini oluşturdu. Şuraya baca diyoruz. Volkanın bacası. Peki tepe kısım. Burada böyle patlama meydana geldi. Buna krater. Hocam büyük çapta bir patlama oldu. Şu krater kısım uçtu. Ona da kaldera diyoruz. Peki sonra bu bölüm kapandı. Hocam burada sular birikti. Buna da kaldera gölü. Krater gölü diyebiliriz işte Nemrut. Ama hangi Nemrut? Adıyaman'daki Nemrut değil. Van Gölü'nün kenarında Bitlis'teki Nemrut Dağı'nı örnek verebilirsin. Tepesinde muazzam bir oluşum var. Peki hocam geldi buraya. Lavlar püskürüyor tabii. Kızgın küçük küçük böyle lav tanecikleri var. Bunlara lapilli diyoruz. Tabii bu arada güçle beraber büyük alev topları da fışkırabiliyor. Bunlara da volkan bombası diyoruz. Soğuyup katılaşıyor bunlar. Muazzam bir işte kül çıkışı var. Tüf çıkışı var. Bu bölgede ortalık toz duman kapanıyor komple gökyüzü. O zaman buradan bir cümleye gideceğiz. Nereye gideceğiz? Hocam yanardağ patlıyor ya, sıcaklık artacak mı? Hayır arkadaşlar, artmaz. Neden? Çünkü şuradaki duman örtüsü, bulut örtüsü, yoğun duman güneş ışınlarının geçişini ne yapacak? Engelleyecek. Bu olay uzun sürerse iklim değişmesine kadar gidebilir. Yani yanardağın patladığı yerde sıcaklık artmaz, aksine düşecek. Onları son bölümde bir not kısmımız var. Orada detaylı konuşacağım. O zaman işte volkan konisi, krater, kaldera, maar, kül, tüf, lapilli, bunlar biraz daha böyle yüzey volkanizmasına uygun oluşumlar. Dike, batolit, sil ve lakolit yerin altında gerçekleşecek. Bunlara da derinlik volkanizması diyeceğiz. Evet, volkanizmanın birinci kısmında bilmenizi istediğim hususlar burası. Tabii şuraya bir de peri bacası ifadesi koymuşuz. Onu da söyleyelim. İşte bu volkandan çıkan tüfler araziye indikleri zaman bir tabaka oluşuyor. İşte tüflü, volkanik tüflü arazi. Bu bölgelerde yağmur suları yamaçlardaki akıntılarla aşınarak peri bacasını oluşturur. Peki peri bacası bir dış kuvvet midir? Evet. Neyle oluşur? Akarsu aşındırma şeklidir. Oluşumunda arazinin volkanik tüflü olması da bir etkendir. Rüzgarın da yan etkisi vardır ama birçok öğrenci peri bacası deyince hemen rüzgar aşındırmasına gider. Sakın ha, akarsu aşındırma şekli. Evet, birinci kısmımız burası arkadaşlar. Derinlik volkanizması, yüzey volkanizması. İşte krater, kaldera, kül, tüf, lapilli volkan bombası, maar. Hocam batolit, dike, lakolit, sil. Derinlik, yüzey, bu şekilde düşünün. Size yeterli olacaktır sorularda. Peki geliyoruz ikinci kısma. Burada ufak bir karışıklık olmuş. Önemli değil.
İkinci kısımda volkan konisi, konilerin çeşitleri var. Çok aslında üzerinde duracağım bir konu değil. Tek bir husus için buraya koydum. Çünkü ÖSYM'nin sağ solu belli olmuyor. Volkanizma ile yeryüzüne çıkan sıvı ve katı maddelerin üst üste birikmesiyle oluşan koni biçimindeki yükseltiler. Tamam. Hocam tüf konisi, volkanizma ile yeryüzüne çıkan tüf gibi katı maddelerin birikmesiyle oluşur. İşte Manisa, Kula konileri buna örnek. Türkiye'de de en genç oluşumlu, yükseltisi az. Bizim esas hususumuz şurası. Tabaka, kalkan. Burada tabakadaki olay şu. Bu tarz volkanlarda volkandan çıkan lav daha koyu. Akışkanlığı az. Üst üste yavaş yavaş soğuyacak ve baktığında, uzaktan baktığında heybetli bir, bakın heybetli bir diklik oluşacak. Yani şöyle yanardağa uzaktan baktığında göreceksin tek başına. Neden? Çünkü lavlar koyu, soğudu, üst üste soğudu, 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 tabakalar oluşturdu. Bunlara tabakalı volkan. Türkiye'deki volkanların tamamına yakını buna örnek. Erciyes, Nemrut, Süphan, Tendürek, Ağrı vesaire. Peki kalkan volkanda ne var? Arkadaşlar bu kalkan volkanlarda lavlar cıvık. Lavlar cıvık olduğu için yukarı çıktıkça, bakın yukarı çıktıkça, mesela şöyle düşün, yukarı çıktı eriyor. Çıktı yayılıyor. Çıktı yayılıyor. Çünkü lav cıvık, uzaktan baktığında heybetli bir yanardağ oluşumu göremezsin. Hatta volkanın kendisini bile seçmekte zorlanırsın. İşte bu soru yapılabilir. O da Güneydoğu Anadolu'daki Karacadağ. Bakın İç Anadolu'da da Karacadağ var. Biz Güneydoğu Anadolu'daki Karacadağ, Hawaii haritada göstereceğiz. Bunlar kalkan volkan, lavlar cıvık. Hocam Japonya'da Fuji, işte Türkiye'de Ağrı, Erciyes, bunlar da tabakalı volkan grubuna girer. Şimdi gelelim ÖSYM'nin en sevdiği kısım. Hocam volkanizmanın tanımını bana bu sormayacak, doğru. Volkanizma şöyle, o da doğru, katılıyorum. Neyi soracak? Bu öğrenci volkanizmanın dünya haritası üzerinde ve Türkiye'deki yayılışını biliyor mu? Bunu soracak. Dünyada volkanizmanın etkili olduğu alanlardan en önemlisi Pasifik Ateş Çemberi. Amerika'nın batı kıyıları, Asya'nın doğu kıyıları. Haritada birazdan göstereceğim ama isim olarak da kulak hafızanda bulunsun. Endonezya, Malezya, Filipinler, Japonya, Yeni Zelanda. Peki Amerika? Kuzey ve Güney Amerika'nın batısı. Şili, Peru, Meksika, ABD'nin batı kıyıları buralar. Pasifik Ateş Çemberi. Lütfen bilelim.
Hocam Atlas Okyanusu'nun orta kesimleri, evet, İzlanda'dan aşağıya doğru böyle bir S harfi şeklinde ineceksin. İzlanda ve Cebeli Tarık Boğazı'nın batısında Asor Adaları'nın olduğu bölümler. Peki Afrika'nın doğusu, Doğu Afrika Grabeni, Rift çöküntüsünün olduğu noktalar. Bir de Akdeniz çevresi, özellikle İtalya arkadaşlar. Etna ve Vezüv. Peki yeri çok önemsiyor muyum? Kesinlikle. Yani bilmelisin. Sınava giriyorsan, hedefin varsa dünya haritasında volkanizmaya hakim olacaksın. Peki aşağıda, bakın aşağıda daha değerli bilgiler var. Lütfen bunları da bilelim. Yanardağların yani volkanik bölgeler verimli topraklardır. Tarıma elverişlidir. Çünkü magma yerin altındaki her türlü malzemeyi eritir, yüzeye çıkar, katılaşır. Bu bir. İki, yanardağ bölgeleri dünyada seyrek nüfuslu değildir, kalabalıktır. Şimdi öğrenci burada diyor ki hocam yanardağ patlaması var, burası tehlikeli diyor ya, ben buraya niye yerleşeyim? İşte öyle değil. Hatta A şıkkına koyuyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi işte kalabalıktır, sıktır vesaire. A'ya koymuş volkanik alanlar. Öğrenci direkt diyor ki hocam burası seyrektir. Bundan sonra böyle düşünmüyorsun. Yanardağ bölgeleri kalabalıktır. Çünkü buralar önemli tarım bölgeleridir. Burada maden çeşitliliği de fazladır. Manto yerden aşağıdan her şeyi eritip yüzeye getirdiği için. Sonra yanardağ patlamalarında biraz önce söylemiştim. Sıcaklık artışları olmaz. Aksine düşüş olur. Neden? Kül bulutu komple gökyüzünü kaplar. Güneş ışınlarının geçişini engeller. Buna da dikkat edelim. Peki hocam tsunami de oluşur. Ama tsunami deprem değil miydi? Kesinlikle. Tsunami jeolojik bir olaydır. Deniz tabanlarında deprem meydana gelir. Okyanus sularında salınıma yol açar. Buna tsunami deriz. Hocam hiç mi fırtınanın, tropikal fırtınanın iklimin etkisi yok? Kesinlikle. Sürekli uyarıyoruz. Öğrenci tsunami'de hala fırtına dalgası gibi düşünüyor. Tsunami'nin klimatolojik yönü yok. Volkanik, tektonik depremle alakalı bir olay. Ancak yanardağ denizin içerisinde patlarsa, ki patlayabilir. Çünkü siyalin kalınlığı deniz tabanlarında daha azdır. Beraberinde tsunami oluşabilir. Ha boyutu büyüktür, küçüktür tartışılır. Ama volkanizma tsunami'ye sebep olabilir. Sonra bir yerde yanardağ patlıyor arkadaşlar, volkanik depremler olur. Dar kapsamlı. Sadece o bölgeyi sallayacak. Yanardağın tepesinde kar örtüsü varsa ani kar erimeleri, çamur akıntıları görülebilir. Yanardağdan çıkan lavlar bir çukurun önünü kapatıp orada göl oluşturabilir. İşte Van Gölü çevresindeki göller, Lavset Gölü, Van Gölü'nün oluşumunda da yine Nemrut'tan çıkan lavların etkisi var. Evet, buralar değerli bilgilerdi. Şimdi gelelim işin harita kısmına. Evet, haritamız önümüzde.
Bakın bu tür konular kesinlikle harita üzerinde yerleştirmeniz gerekir. Bir kere iki kere yerleştirirsin, kendi sistemini oluşturursun, artık sıkıntı kalmaz. Burada nereden başlayalım? Burada ateş çemberinden başlayalım. Yani Asya kıtasının doğusu. Şöyle yukarıdan geldim, bakın Avustralya'yı dolaştım şöyle, her tarafını aldım. Avustralya'nın içi temiz, bunu unutma. Peki buralarda kim var hocam? Hani hep haritada işte ülke olarak da bileyim. Japonya. Hocam Filipinler, Endonezya, Malezya, Yeni Zelanda. Şurayı da şöyle biraz kaydırayım. Yeni Zelanda'mızı da bilelim. Aktif yanardağlar var mı? Var. Bölge aynı zamanda önemli bir deprem bölgesi mi? Evet. Çok önemli de bir yanardağ bölgesi. Evet. Sıcak su, gayzerler falan da olabilir mi? O da evet. Niye? Çünkü genel bir cümle vardı. Levhaların karşılaşma yerleri neydi? Volkan, deprem, sıcak su. Tamam mı? Büyük Okyanus, Pasifik Ateş Çemberi'nin birinci kısmı burası. Asya'nın doğusu. Artık kulak hafızanda bu yer edecek. Japonya, Filipin, Endonezya, Yeni Zelanda bu bölge ama unutma Avustralya temiz. Peki bu ateş çemberinin diğer kolu nerede? Diğer kolu burası arkadaşlar. Amerika'nın batı kıyıları. Zaten şu aradaki okyanusla şu okyanus aynı okyanus. Büyük okyanus. Dünya yuvarlak biliyorsun. Hocam Amerika'nın batı kıyıları, Amerika evet, Meksika ülke olarak bilelim, Peru, Şili ve şu bölgede Hawaii. Demin dedik ya işte hani kalkan volkan, tabakalı volkan diye Hawaii'yi de kalkan volkan grubuna koyabilirsin. Lavlar cıvıktı burada. Pasifik ateş çemberi dediğimiz kuşak burası. Yani şimdi boyarsan şurayı komple boya şöyle. Hiç çekinme. Gel Avustralya'yı dön şöyle, tamam temiz. Ama şuralar komple. Geldik bu tarafa, Amerika'nın batı kıyılarını komple boyadım. Biraz Orta Amerika'ya doğru girdim. Devam ettim. Bakın doğular tertemiz. Deprem yok, volkanizma yok ona göre. Peki hocam diğer kuşak Atlas Okyanusu'nun orta bölümleri, özellikle İzlanda çevresi. İzlanda'dan aşağı doğru indim şöyle Atlas Okyanusu'ndan. Hocam Asor Adaları'nın olduğu bölgeler buralar. Tamam mı? Peki burayı da aldım. Burayı da bak boyadım. Şöyle bir S harfi yapabilirsin. Boyayabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Hocam Akdeniz kuşağı. Akdeniz kuşağında da özellikle İtalya, Etna, Vezüv. Sonrasındaki kuşak Türkiye üzerinden, İran üzerinden böyle Hindistan'a doğru gidecek. Ama şu Hindistan'ın olduğu yerde biraz sekteye uğrayacak bu kuşak. Niye? Çünkü Hindistan'ın olduğu yerde iki karasal kıtanın çarpışması söz konusu. Burada mantoya doğru böyle bir dalma hareketi söz konusu yok. Şurada volkanizma biraz zayıflayacak. Ha, Çin'in kuzeydoğu kesimleri tekrar artabilir mi şuralarda? Evet artar. Bir de Doğu Afrika Grabeninin olduğu bölge. Burayı bilmenizde fayda var. Evet, şimdi sizlerle nasıl soru çıkıyor ona yönelik bir etkinlikle bu haritamı da sizin için feda edeceğim arkadaşlar. Canınız sağ olsun, ben bir daha çizerim. Bakın 1 numaralı yer. Bakın 2 numaralı yer. 3 numara, 4 numara, 5, 6 numaralı yer. Devam ediyorum, 7 numaralı yer. Hocam geldim Brezilya 8 numaralı yer, 9 ve 10 numaralı yerler. Hocam 11, 12, 13 ve Arabistan 14. Arkadaşlar maviyle işaretlediğim bu yerlerde volkanizma riski. Hadi bir de 15 yapalım, Avrupa'nın kuzeyine koyalım arkadaşlar. Buralarda volkanizma riski düşük. Peki hocam, haritayı madem hani bizim için feda ettiniz, o zaman bana nereleri verecek soruda? Bu sefer de şöyle yapalım. Kaça kadar gitmiştik? 15. Arkadaşlar 16, 17, 18, 19, 20, 21. Gözüm kapalı işaretliyorum. Tamam mı? 21. Hocam Akdeniz 22, 23. Atlas Okyanusu'nun ortası 24. Okyanusun içinde ne işi var deme. Bak burada da hep okyanusları işaretledim. Hocam geldim 25. Amerika 26, 27, 28, 29. Başka da şöyle bakıyorum bakıyorum işte geldim Çin dolayları 30. Siyahla işaretlediğim yerler volkanizma var mı? Evet var. Deprem var mı? Evet var. Çalışmanız bu doğrultuda olsun. Önünüze bir dünya haritası alın. Önce ABC hocası fark etmez. ABC haritası fark etmez. Kendi haritanı bir çiz. Ondan sonra de ki ben depremde şuraları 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 bildim. Boyadım, tamam. Hocam diğer taraflara rakam ver. Bakın iddia ediyorum. Haftalık, aylık, yıllık öğrenmezsin. Ömür boyunca öğrenirsin. Eğer bu şekilde çalışırsan. Dünya haritası. Şurada 4 çizgi. 1. Bak birinci çizgi, ikinci çizgi, üçüncü çizgi ve 4. Şununla ikisini de 4 kabul et. Ha, ondan sonra kafana göre işaretle. Çizgiye uzaksa deprem yok, volkanizma yok. Çizgiye yakınsa var. Yoksa siz ne yapıyorsunuz? Ya şurada deprem varmış, şöyle ezberleyeyim, böyle ezberleyeyim, yok. Bu arada bak, bu arada harita bilgin de gelişecek. Ne oldu şimdi? Japonya, Filipinler, Endonezya, Yeni Zelanda, Hawaii bak buradaymış. Meksika, Peru, Şili, İzlanda da buradaymış. Arkadaşlar 1, 2, 3 olay biter zaten. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Bir başka derste görüşmek üzere. Kanalımızı destekleyelim arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyoruz inşallah. Hoşça kalın.